Sendeyiz abi derseniz ben de böyle eyvallah derim abi. Cihan Ülsen, biz eşit değiliz sevgilim. Bu gündeme aldanırsak ölürüz biz. Ana haber bültenlerinde yirmi beş karede bir ölüm. Bilişim çağı çünkü alternatif bir ölme biçimidir. Bir söylence çoğu zaman saf bir çocuk kalbinden fazlasıdır. Dile geldiği gibi okunur. Ama sen boş ver. Ağdalı sözlerin ağızda bıraktığı aromayı el ele flash haber olalım. Sürmanşetten girsin sevdamız. Ölürsek tirajımızdan bilsinler. Senin için bütün siyasi haritaları yakabilirim. Revizyon diyebilirsin buna ya da ağzına gelen herhangi bir enformel sözcük. Sözlüklere bakmak çocukluğumuzdan beri ayıp. Ama biz bunun da üstesinden geliriz. Üç çocuk, kaynayan tencere, siyasi bir proje, bütün endişelerimiz kurban olsun sisteme. Bu gündeme aldanırsak emanet ettiğimiz gülüş, gülüşümüz, Valentine Day, global düşünüş, asgari ücret çok enternasyonel bir mevzudur. Lakin ekmek için bu kadar fiyaka ihanettir. Dedem dile gelmişti. Dedem ve gülüşün yaması düşmüş kalbimizin. Gaz kaçağından bir patlama mesela bir fail yaratır memleket satında. Çünkü sınırlar dahilinde harici meçhuller. Ağırlaştırılmış kabahatlerimiz üzerine çok kullanışlı bahaneler. Biliyor musun? Çok kullanışlı bahanelerle bile seni sevebilirim. Seni. Bakma öyle. Mısır çarşısından el ele geçip gidelim. Daha önce sen yoktun, ben söylemiştim. Adam olacak çocuğu ceplerinden çıkarıyorlar. O kadar mahir, o kadar kendilerinden emin, bu kadar emin olunca milli eğitim ve yaşken eğilen bizler sadece söylenceden ibaret ellerimiz. Ama bak, devlet sarısındandır tüm açlığımız. Tevhidi tedrisat bir ölme biçimidir sevgilim. Cihan Ülsen, biz eşit değiliz sevgilim. Şüphesiz sevgilerimize eşit değiliz Cihan.
Hadi Yusuf, sen de güzel bir modern bir
Yusuf Bey buyurunuz.
Yalnız şiirler bugün.